Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Craftrise oynuyoruz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar kaç gündür video çekemiyorum arkadaşlar okullar yüzünden. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar size biraz şeyler bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeni bir mouse aldım. Ne de bilmiyorsunuz siz, yeni söylüyorum. Arkadaşlar yeni aldım mouse arkadaşlar, neymiş söyleyeyim mi arkadaşlar? Drag click mouse. Arkadaşlar makro şeyi yok. Yani makro yok. Sadece drag click yapabiliyorum. Bakın. Duyar mısınız bilmem. Arkadaşlar bir de videomda böyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar video çektiğim zaman tıs diye sesler geliyor arkadaşlar. Bilen varsa yorumlara yazıp Discord ismi verip ulaşabilirler benimle. Arkadaşlar deniyorum, deniyorum, deniyorum. Yani hiçbir ayarlarını yapıyorum olmuyor. Yani arkadaşlar düzeltmeye çalışacağım. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar hemen mouse'umu geri iade vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle ses size gelir mi bilmem. Bir 2-3 maç atıp arkadaşlar video bitireceğim. Çok fazla uzun yapamayacağım arkadaşlar. Çok işim var arkadaşlar. Hayır. Oğlum bu mouse niye çok hızlı lan? Neyse arkadaşlar ben ayarlayayım şunu. Tamam ayarladım. O geldi bile geldi ama adam geldi. Ye. O beni direkt kıracak, ben biliyorum. Öldü. Arkadaşlar ben direkt koşuyorum. Tamam gel bakayım. Hayır. Alamazsın. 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 Dokun be arkadaş, dokun. Sadece bir azıcık canımı götürdün. Açamıyorum. Her şeyi aldı saklamış arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakika olmuş. Arkadaşlar facecam videosu gelmek için arkadaşlar bu videoya 1000 like gelsin. Bir de yeni bir kuzenim arkadaşlar şey aldı, mikrofon aldı, onunla video çekebileceğiz. Ama arkadaşlar Craftris'e giremiyor. Hayır. Ah be. Demir kılıç almış arkadaşlar. Canı da çok az yani. Şöyle.
Hayır. Hayır hayır hayır. Yani o uzaklıkta da vuruyorsa yani arkadaşlar. Hile demeyeceğim, hile. O sarı bile olmuş. XP kasıyorsan arkadaşlar. Canı 3. Arkadaşlar şu Craftris'in oyunu var ya arkadaşlar, çok şey ya. Neyse. Boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar sitesine bakarsak 560. sürüm arkadaşlar Lonca liste loncamıza arkadaşlar 4 kişilik yer var arkadaşlar. Gelmek istiyorsanız Discord'dan beni ekleyerek iletişime geçip ben size arkadaşlar Craftrise'e girip atarım size arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar nasıl desem size MC şey arkadaşlar soru cevap videosu gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar yine Discord sunucusu açacağım. Arkadaşlar oraya açtıktan sonra her videomu arkadaşlar orada şey ekleyeceğim. Discord sunucumu koyacağım arkadaşlar. Orada soru cevap videosu çekeceğim. Sorularınızı yazıp videolarda etiketleyip koyacağım arkadaşlar. Yapacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok uzun olacak ama yani şey olur arkadaşlar. Hani sizin için yapıyorum arkadaşlar. Bu beni alacak gibi görünüyor ama sen mi? Hayır. Öldük. Hani arkadaşlar bu oyunun da çok sıkıntılı bir yanları var. Bir oyun ile doluyor. Sus oğlum. Hadi. Ah be. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben Craftrise oynarken aralarından arkadaşlar takipçilerim falan çıktı, haberiniz olsun. Keşke oralar SS alsaydım lan. Drag click yaparken attı arkadaşlar. Keşke yapsaydım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu son maçımız olacak. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Yani ben burada sizin için arkadaşlar şey yapıyorum. Video çekiyorum. Siz de bir emeğimin karşılığını verin. Bakın arkadaşlar koskocaman 1000 abone olduk ama hala like'larımız az. Yani ünlü olamadık da. Ünlü olmak istiyoruz arkadaşlar. Ünlü olmak istiyoruz.
Tamam. Karşımda birisi var mı? Yok. Ben direkt ortaya saldıracağım. Arkadaşlar oyunun altın kurallarından bir tanesi ortaya dalmak. Eğer karşınızda adam yoksa. Varsa da yani yatağınızı kırmadan direkt ortaya dalabilirsiniz. Ana korktum. Arkadaşlar sakın elmasları dalmayın. Belki diyelim ki elmasları aldınız düştünüz. Yani sıkıntılı elmaslar yani çöp olur. Yani hep arkadaşlar yaşıyordum ben bunları. 2, 1. Arkadaşlar bakın texture pack'in gökkuşağı arkadaşlar çok güzel bir havası var. Yani arkadaşlar yani size bu texture pack'i vermeniz olsun Discord sunucumu arkadaşlar paylaşacağım. Çok güzel gökkuşağı var arkadaşlar. Şimdi mor kardeş ben seni direkt elemem lazım da. Ama ilk önce bir set falan çekeyim. Şöyle. 3 tane tamam yeter. Zırha basarız bir de şey açarız. Maden yorgunluğu, maden yorguncuğu açarız. Tamam yeter o da. Şimdi bir zırh, bir maden yorgunluğu, bir de bir görünmez, bir de elmas set aldım. Şöyle. Şuraları kapatalım. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş arkadaşlar. Güzel güzel. İyi ilerliyoruz. Arkadaşlar beni özleyenler olmuş aranızda. Arkadaşlar merak etmeyin, geri başlayacağım. Arkadaşlar güzel yorum yapanları videomu etiketleyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu elmasları alayım. Tamam bu bana yeter, bu bana yeter. Keskinliği açarsam zaten yeter bana. Şöyle. Şöyle bir açtım şunu. Keskinlik. Oo yeşil. Yok yeşil aga gelme gelme. Lan bu kadar hile olmaz be arkadaşlar. Adam makro ile bana vuruyor. Bu çok saçma. Oh. Ölecektim lan. Arkadaşlar yeşili kırmam lazım. Şart yani. Koş.
Arkadaşlar benim şöyle. Bakın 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 arkadaşlar, gördüğünüz gibi hile. Gelme.